Arkadaşlar merhaba. Çok kısa bir video olacak bu da. Eğitim seti ile ilgili en başta açıklamayı yapmıştım ben H T M L beşte ve şu an son videoyu da ekliyorum. Ee, bitecek. Dostlar size gerçekten e, umarım yararlanmışsınızdır bu videodan. Bu eğitim setinden daha doğrusu. Çünkü e, gerçekten uğraştım ben de bayağı bu eğitim setini hazırlamak için. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız kısımlar var mıdır? Ya mutlaka olması gerekiyor. Yoksa da yani gerçekten eğitim setini demek ki tamamlamışsınız. Ve benim sitem vardı. Bunu en başta da gösterdim. Şu anda zaten e, yine gösteriyorum. Dostlar size gerçekten e, anlaşılmadığınız bir kısım olursa bana altta videoların altında be, e, yorum yazmayı ya da sorularınızı belirtmeyi unutmayın. Gerçekten ben de elimden geldiğince yardımcı olacağım size. Bir sonraki eğitim seti isterseniz tabi P H P eğitim setini de hazırlıyorum şu an. Umarım onda ona geçersiniz. Web alanında ilerlemek istiyorsanız P H P'ye geçin. Ya da Java eğitim setimiz var. Ona da geçebilirsiniz dostlar. Bu eğitim setini bitirdiğiniz için sizi tebrik ederim. Ve beni de tercih ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki eğitim setlerimizde umarım görüşürüz.